Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Garden of Banban iki çekiyoruz arkadaşlar. Bir, hatırladığınız kadarıyla bir öncekinde kaybetmiştik arkadaşlar. Şimdi yeniden deniyoruz arkadaşlar. Saati tekliyoruz. Yeniden geçelim. Bakın kapı açıldı. Orası bir şey oldu. Evet, ışıklar söndü ve başladık. Evet arkadaşlar, şimdi e, girdik. Arkadaşlar ben bu sefer iki kişi girdim. Çünkü bir kişiye bir girdi. Ben de buna girmek istedim. Neyse. Şimdi arkadaşlar. Hmm, drone'umuz yok şu an. Mavi kart aldım. Kız aç. Ha. Tamam gel aşko. Ha, yapalım. İki bil gerekiyordu da. Ben niye kendimi uzaktan görmüyorum? Göremiyor muyum? Aa, göremiyorum. Böyle oynamak zorundayım. Mecburum. Arkadaşlar bir önceki videoyu da böyle oynamıştık mı? Yanlış hatırlamıyorum. Kendimi göremiyoruz. Neyse. Şimdi geldik arkadaşlar. Bu ilk önce aa mesela drone oraya İkimizde de farklı sonuçta. Benim drone'um o tarafa gitsin. Ya hadi ya sen de. Drone'u kontrol etmeyi bilmiyorsun. Hop çık de şuradan bak, bir de seninle uğraşmayayım kızım. Aa, ama ben mavi kart almadım. Aa, biraz yetiyor mu? Yetiyor herhalde. Evet arkadaşlar şimdi e, geldik buraya. E, şimdi şimdi inelim aşağı bir yerlere daha bakalım. Ha, şu kaydırağın ucunda vardı arkadaşlar.
Sonrasında sesini dinliyor mu?
<clears throat> Şimdi e, gidiyoruz. Geldik buraya. Evet arkadaşlar şimdi bitti mi? Şurada bir tane daha olması gerekiyor. Şunu da alayım. Ee, arkadaşlar sesimiz geliyorsa özür dileriz. Bağırıyor da abim arkadan. Özür dilerim. Evet şimdi gidiyoruz. Ee, şu opla bir orada. Opla bir orada. Opla kuş. At. Ee, bir tane daha at. Ne kadar varsa hepsini at.
Sarı kart geliyor. Ya kız çıktı mı ya? Nerede bu abi? Her şeyi ben yapıyorum, ben anlamadım ki. Abi kız nerede? Her şeyi ben yapmak zorunda mıyım? Abi biraz iş yap iş. Mal mıdır nedir ya? Bu kız da ne şey ya abi. Bir şey yapmadı. Yok seni çağırmadım ben. Ee, oyun dakikası. Evet arkadaşlar şimdi evet girdik. Ya ne yapıyorsun ne yapıyorsun mal. Allah'ım sana geliyorum ya. Beceriksiz beceriksizsin sen. Al kartı ya. Arkadaşlar pardon sinirim bozuldu. O aldı kartı. Yapacak bir şey yok. Neyse. Şimdi kızı takip edelim. Mecburum. Çekici o aldı çünkü. Gidiyoruz arkadaşlar. Buraları biliyorum arkadaşlar. Buralara kadar geldik. Arkadaşlar biz o yaptığımız yere kadar gelip gelelim arkadaşlar. Tamam mı? Evet arkadaşlar şimdi buraya bindim. Yine düştüm arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir sonrakine girip geliyorum. Arkadaşlar ben e, o gittiğimiz yere kadar gelip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi e, geldiğimiz yere kadar geldim. Buradan başladım. Düşmüyorum değil mi? Allah'ım sana şükürler olsun ki geldim arkadaşlar. Size dedim o geldiğim yere kadar geldim. Gidiyor muyuz oraya? Evet gidiyoruz. Ay arkadaşlar var ya o kadar çok zor ki yani. Bayağıdan beri Bayağıdan beri bunu yapmakla uğraşıyordum. Şimdi bunların renklerini yapacağız arkadaşlar. Bu kırmızı zaten. Tamam. Bu beyaz. E, bu sarı. Değiş. Yeşil. Turuncu. Beyaz.
Çok iyi bak.
Yeşil. Heh geldim. Bu ne? O pila pembe. Arkadan da bakabilirim ama bakmadım arkaya. Ah pembe. Bu ne? Ee, morumsu gibi bir şeydi.
Tamam tamam.
Bu ne? Bu turuncu.
İki saat bekleyeceğiz.
Evet arkadaşlar şimdi devam edelim. Hadi. Aa geldi. Dön dön. Geliyor bizimki. Aa geldi. Oraya basmam gerekiyor mu? Buraya.
Basacaksın diye hatırlıyorum.
Gelmedi mi?
Geliyorlar. Geliyor kaç kaç.
Nasıl satayım? Arkadaşlar pardon.
Geliyor bizimki.
Drone drone. Oraya bas bas bas.
Arkadaşlar
Basmadın.
nasıl basmadım?
Diğer
Arkadaşlar kalpten gideceğim birazdan. <laughs> Arkadaşlar. Of. Of.
oradan çık hadi çık hadi çık hadi. Yanında ayak ayak izleri var ya, ayak izleri.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi oradan e, çıktı. Şimdi e, ben turuncu kart aldıydım değil mi? Turuncu kapıyı açacağız şimdi.
Diğer
Burada değil mi? Ay. Of. Arkadaşlar kalpten gideceğim.
diğer kapı bak, bu kapıyı açmanın bir yolu var.
Ben bilmiyorum. Evet şimdi arkadaşlar bu kapıyı açtık. Daha basılmıyor. Şuradaki şeye basacağız artık. Altta vardı. Yanlış hatırlıyorum. Evet.
Acaba bunu bulamazsak ne yapacağım? Diğer tuşa.
Basacağım herhalde bu açılacak. Dur. Buraya gel.
Gel buraya.
Oho, hadi Duray ya. Gelmedi bu.
Şu an geliyor.
Duran hadi Duran hadi Duran hadi hadi.
Tuşları karıştırmak çok kolay. Drone'u çıkalım.
Ha geldi.
Diğer kapıyı da aç.
Asansör geldi.
Diğer kapıyı da aç.
Yer gitti asansör.
Diğer kapıyı da aç lan, zor değil.
Evet arkadaşlar şimdi e, devam edelim. sekiz dakika olmuş videomuz. Şimdi.
on sekiz olması lazım.
Evet şimdi asansör hala gelmedi mi? Ha geliyor. Hadi açıl açıl açıl. Açıl artık. Ha açıldı. Huy geldi. Buraya basalım ve aşağı gidelim. Ay arkadaşlar çubacaş geliyordu değil mi burada?
Benim bildiğim kadarıyla eğer video on sekiz dakika yaparsan sen yapamıyorsun. Sesim gelmiyor geri.
Evet şimdi Bacak çuba Ab
Yukarı bak.
a, um, hayır. Evet. iki. Evet arkadaşlar. Bir bitti. Görüşmek üzere. Bay bay.